Sungurlu ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Sungurlu Alaca Karayolu Şekerhacılı köyü yakınlarında meydana geldi. Murat Bilgili yönetimindeki sıfır altı D M dört bin seksen plakalı otomobil karşı yönden gelen Kenan Şengül yönetimindeki sıfır altı B C sekiz bin iki yüz otuz bir plakalı tanker ile kafa kafaya çarpıştı. Kazada araçta yolcu olarak bulunan bir kişi sıkıştı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Kısa sürede kaza yerine gelen Sungurlu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri uzun uğraşlar sonucu yaralıyı sıkıştığı yerden çıkarmayı başardı. Yaralı otomobil sürücüsü ile yolcu ambulansla Sungurlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.